Merhabalar herkese. Bugün sizlere Yusheng Du'nun üç nokta kırk yedi saniyelik dünya rekorunun çözümünü yapacağım. Öncelikle birkaç bilgi vermek istiyorum. Scramble, videoda Scramble'ın görüneceği süre benim Scramble yapacağım süre eşdeğer olacak. O yüzden eğer ben Scramble'larken siz de Scramble'layamazsanız videoyu durdurun, Scramble'layın, sonra kaldığı yerden devam ettirin. Bir de eminim ki çoğunuz biliyordur ama yine de söylemek isterim. Scramble'larken yeşil size bakıyor, beyaz yukarıda oluyor. Yani yeşil taraftan scramble'lıyoruz. Şimdi scramble'layalım. Evet, scramble'ladık. Bu arada dünya rekoru kırılırken küp Moyu kullanıyorlar. O yüzden matım da Moyu, küpüm de Moyu şu an. Ama Moy'unu yanlış hatırlam-, hatırlamıyorsam G T S üç M kullanıyorlardı. Ama yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ee, şimdi Scramble'ı size doğrulamanız için göstereyim. Kırmızı taraf şöyle, yeşil taraf, burası turuncu taraf, mavi taraf, ee, burası beyaz taraf, burası da sarı taraf. Öncelikle çoğunuz, yani ben öyle düşünmüştüm. Ee, burada yani nasıl söylesem beyaz artı yapmak çok kolay. Ama kırmızı artı yapmak daha kolay. O yüzden Yusheng Du kırmızı artı yapmış. Yani iki tane parçamız zaten olmuş durumda. Geri kalan iki parçamız da şurada. Hatta şu çok basit, şöyle oturtabiliyoruz. Sonra iki tane de F T R parçamız hazırda var. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada. Yaparken öncelikle şu parçayı yerine koyuyoruz. O sırada diğer F T R parçamızı görmüş oluyoruz. Zaten diğer F T R parçamız da buraya geçmiş oluyor. Bu F T R parçasını buraya getiriyoruz. Eşleştirdik. Sonra buraya koyuyoruz. Şimdi şu F T R parçasını böyle tutarken arkada hemen oturtabiliyoruz. Bunu da şöyle oturtabiliyoruz. İkisinde başlangıçtaki iki hareketi aynı olduğu için şöyle bir şey yapmışlar. Yani yapmış Yusheng Du. Şu parçayı buraya getirmiş. Sonra onu buraya getiriyoruz. Sonra bunu normalde kaldırmak yerine hemen U prime yapıyoruz. Turuncu taraftanki F T R otursun yerine. Sonra oluyor. Geriye iki F T R parçamız kalıyor. Bir tane F T R parçamız şurada. Diğeri de hemen üstünde. İki tanesi de şurada. Şu ikisini hemen eşleyebiliyoruz kolayca. Ama şurada F T R parçamız olduğu için bunu buraya koyduk. Şöyle. Şuraya getirdik. Sonra burada R iki yaptığımız zaman şu F T R parçamız ortaya çıkıyor. Sonra U prime. Sonra bunu eskisi gibi yerine oturtabiliyoruz. Sonra şu iki şu F T R parçasını yerine oturtuyoruz.
Sonra O L R yapıyoruz. Ve küp çözülüyor. Şimdi biz de bir scramble yapalım. Ve çözümünü yapalım süreyle. Evet, scramble'ladık. Bir daha bakayım, olmaz. altı otuz dört bence güzel bir çözümdü. Hepinize görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın.